Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kafa Topu Challenge'ın ikinci bölümüne başlıyoruz. İzlemeye devam edin. İzlemede kalın. İyi günler. Evet, başlıyoruz. Evet, bilerek yenileceğim. Tamam Gül. Bilerek yenileceğim. Şu anda oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet, başladı arkadaşlar. Evet. İlk basketi atan Gül ama ben aldım.
Atamadım, atamadım.
Attım. 8'lik 9'luk olmadı.
Ya.
Demek ki her yerden de atsan üçlük.
Top benim. Topu Fatih.
2. Aa, arkadaşlar ikilikmiş. Hakemler bile yeğenimi kayırıyor. O onun aynı yerden attık.
3.
Ona 3 yazdı, bana 2 yazdı.
Arkadaşlar mavi olan benim, turuncu olan emmim. Ben 3 yaptım, emmim 2 yaptı. Atarsa 4 olacak.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şu anda evet, hayır. Aa, 5.
5.
Olmaz ki böyle.
Ben 5 yaptım, emmim 4 yaptı daha.
Hop. Hop. Ne oldu? Kandırdım.
Aa, basketbolu kıracağım.
Kandırdım. Aldım. Tekrar atıyorum.
Hayır, hayır.
Attım. Yine atamadım. Şimdi sade öyle fırlattım. İşte bu sefer attım.
Hudu ya, topa vurup çıkartma.
Tekrar öne geçtim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ya top ya.
Ne oldu? Ne oldu? At, at, atma, atma, at. Aa.
8.
Şu anda
Ne oldu? Öne geç dedim, ben yeniyorum ha. 8 oldu.
işte bu.
Ya 9.
Al, ben attım.
Gel gel gel.
At, atma, atma, atma.
Allah'ım gir ya, gir ya. Evet, 11.
Atıyor ya. Her attığı girer mi ya? Al. Bak ben atıyorum, girmiyor.
Tık tık tık. Vur vur.
İşte bu 11-11.
Ya vur ya.
Beraberlik. Beraberlik. Kim atarsa öne geçecek.
Bir dakika, bir dakika.
Geliyorum. Hop. Atama, atma, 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 atma.
Arkadaş gir. Arkadaş gir lan. Gir lan basketbola. Gir arkadaşım, gir.
Hayır, hayır.
Bak sabrımı zorlama.
Hayır. <laughs> Şu anda kıran kırana bir mücadele aldım.
Sabrımı zor.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. At, at, atamadı.
Hayır. Hayır.
Atamadı.
Hayır.
Çok güzel blok yaptı.
Hayır. Hayır.
Atmayacağım, atmayacağım.
Hayır. Hayır.
Attım.
Ya hayır ya.
<laughs> Evet, işte bu. İşte bu. İşte bu. At, atma.
Adı. Al 14.
O, oha. Resmen oha.
<laughs>
Ben de buradan atacağım.
Hayır, hayır.
Atamadı.
Evet işte ben de sıra.
Aldı, yine aldı. İnanmıyorum.
Gol.
İnanmıyorum.
16 ben yeniyorum.
Ağladım.
Arkadaşlar ve ben yendim.
Resmen, resmen ağladım.
Yeğenine nasıl yeniliyor ya?
Başlıyorum. Başlayacağız. Bu sefer yeneceğim onu. Onu bu sefer yeneceğim. Tekrar. Tekrar tekrar bu sefer yeneceğim. Bu sefer ağlamak yok, tamam mı? Başlıyorum.
He ağlamak yok he. He ağlamak yok he.
Hayır.
He ağlamak yok.
Hayır.
He ağlamak. Bak kendi kalesine atacak. Bak kendi al lan topu al lan. Kıydım lan. Al lan. At.
Tekrar aldım.
At at. Boşmuş durmaya lazım.
İşte bu.
Top bende mi başlıyor?
Bu sefer affetmeyeceğim. Bu sefer çok hızlı oynayacağım.
Peki. As.
Aldım. Ağlayacaksın mı?
<laughs>
Ağlama ya. Ağlama, olmaz.
Ben ağlamayacağım. Şimdi bebek çocuğum ağlayacak.
Aa.
Ve oh!
İşte bu. Attı. Şaşırttım. Tekrar attım.
Ut! Oh!
Arkadaşlar bu girmiyor.
Ve gol. 4.
Aa.
Ben yeniyorum.
İnanmıyorum ya. Aa, bunu kafasından attı.
Maviye karşı yeşil nasıl kazanamıyor? Ya.
Aa, uzun hava çekeceğim şimdi.
<laughs>
Olmuyor. Olmuyor. Ay, olmuyor. Atma işte. Atma. Çok zıpladım. Aa, 6-2.
Ve arkadaşlar emmim 2, ben 6'yım.
Çok büyük bir fark. İşte bu. Çok güzel bir şey attım.
Emmim hala yeşil, ben hala maviyim. Ve hadi gir, hadi gir arkadaş. Gir lan top benim top. At at at.
Aldım. Atamadım.
Atamadı, atamadı, atamadı. Atamadı, atamadı.
At artık.
At, at, at.
At artık. Attım.
Hayır, yedi ya.
Attım ve öne geçtim. Attım ve öne geçtim. İnanmıyorum. O da attı.
Gene kalesine attı ya.
O da attı.
Aa, kafama vurdu. Topla kafama vur. Kafama vur.
Çok hızlı.
Kafama vur. Kafama vur. Kafama.